dokuz yıl süreyle e, şeyimiz var. Ve bunun içerisinde inşallah bittiği zaman bu bölge için çok kazanımlı bir e, kent ormanı kazanacağız. İstanbul'da Orman Bakanlığımız iki tane kent ormanı gerçekleştiriyor. Birisi karşıda, bir tanesi burasıdır. E, bu kent ormanı diyebilirim ki İstanbul'u veya Türkiye'nin en büyük kent ormanı olarak e, söylemek mümkün. Arkasından diğer e, etaptaki altı tane parktaki yerlerin de yapımı gündeme gelecek. Artık onu herhalde ileride konuşacağız veyahut da belirli.
Tabii ki her türlü projelere hazır uygulaması belediyemizce inşallah.
Evet, hazır. Uygulaması biz, yap, biz yapacağız. <laughs> Eyvallah. Tamam, para bizden. Ondan sonra. Evet, inşallah yapacağız. Ve böylece bu bölgede Anadolu yakasının en büyük kent ormanı projesi gerçekleşmiş oluyor. Bu sadece bizim Beykoz'a ait değil. Tabii ki Beykozların isteyip kullanma hakkı var ama Ümraniye'si, Sancaktepe'si, Çekmeköy'ü, Kadıköy'ü, Maltepe'si, Kartalı, Tuzla'sı, Pendik'i, Sultanbeyli'sinin adalarının hepsinin gelip, hatta karşıdan da gelip kullanma haklarına sahipler. Hiç kimse engel olma şansımız yok ama yani büyük bir kullanım e, ağı olacak burada. Yani Anadolu yakasında yaşayan beş milyona yakın insan, altı milyona yakın insan isterse gelip kullanma hakkına sahipler. Biz onlardan gurur duyuyoruz. Onlara hizmet etmekten dolayı Beykoz Belediyesi olarak böyle bir e, güzel işin altına imza atmaktan da mutluluk duyuyoruz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Buyur bakalım hocam.
Başkanım, bir şey sorabilir miyim? Ee, bu halka açık giriş ücretli mi olacak, ücretsiz mi olacak? Ee, belediyemiz mi kullanacak bunu?
Oranın korunması anlamı.
Belediyemiz başka birine devretme şansı ola, olacak mı?
Tabii tabii.
Yani.
Zaman zaman onların hepsi e, protokol içerisinde yazılı. Mutlaka hepsinin tamamının e, uygulamasını belediyenin kendi imkanı yapma şansı yoktur. Bu çünkü çok büyük bir alan burası.
Evet.
Ufak bir park değil burası. Beykoz'un e, şu anda mevcut parklarının yüz katı büyüklüğünde bir parktan bahsediyoruz. Yani Beykoz'da belediyenin elinde olan parkların yüz katının daha büyük bir parktan bahsediyoruz. Yani kent ormanından bahsediyoruz. Dolayısıyla tabii ki belediye burada kendisine uygulama yapabilmek için mutlaka e, proje şeyleri, ne derler, ortaklıkları bulmak durumunda kalacak. Yoksa öbür türlü alttan kalkamaz bu kadar alanı.